Kudüs şehrinde kitaplı büyük dinlerin tüm peygamberleri yaşamış. Bunların içinde Hazreti İbrahim, Hazreti Davud, Hazreti İsa burada yaşamış ve çarmıha gerilmiş. Hazreti Muhammed miraca yükselmiş. Tüm bu peygamberler ile ilgili yerleri şahsen görme fırsatım oldu. Dünyanın genel yüz ölçümüyle kıyasladığımızda bu kadar küçük bir coğrafyaya yaklaşık dünya nüfusunun yüzde doksanının inandığı dinlerin gelmiş olması ile ilgili hocamızın görüşlerini almak isterim.
Bu kadar küçük coğrafya onların gelmiş olması değil. Her tarafa Cenab-ı Hak peygamber göndermiştir. Şimdi mesela وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونَ وَتُورِ سِينِينَ ayetini okuduğumuz zaman tin, incir, zeytun, şeydeki işte bu kardeşimizin bahsettiği Kudüs'teki Zeytun Dağı. Bir de Tur-i Sinin, Sina Dağı. Ve hâdel beledil emin ve bu güvenli belde. İşte o güvenli belde Mekke. Zeytin Dağı şeyin e, Kudüs'ün işte İsa Aleyhisselam'ın vahiy almaya başladığı da, Tur-i Sina'da Musa Aleyhisselam'ın çıktığı da. Peki o zaman incir ne? Bütün bu üç tanesi büyük peygamberlerin vahiy aldığı yerlerse incir ne oluyor? O zaman inciri de pekala diyebilirsiniz ki şeyin e, Buda'nın vahiy aldığı incir ağacı dersiniz. Yani Buda'nın bir peygamber olmasına hiçbir mani yoktur. Hatta o neydi Mübarek Furi'nin adı, hatırlıyor musun? Ya ya. Bir Mübarek Furi diye bir ha, Safi, Safiyyur Rahman el Mübarek Furi diye bir zat var.
Safiyyür Rahman el Mübarek.
Ee, o e, kendisi şeyli, Hindistanlı bir alim. Hint kaynaklarında, yani oradaki vedalarda bir çalışma yapmış. Muhammed Aleyhisselam'ın geleceğine dair şeyler bulmuş. Bakın Brahman'a bakın, bizim Rahman kelimesine bakın. Yani şimdi orada hakikaten çok yani Muhammed Aleyhisselam'ın gelmesiyle ilgili çok ciddi bilgiler var. yedi sayfalık bir çalışması var o şeyler, oradan elde ettiği bir sonuç var. Dolayısıyla dünyanın neresinde bir dini oluşum varsa onun dibini kazarsanız mutlaka bir peygamber çıkar. Ha, Kur'an-ı Kerim'deki haber verilenler bu bölgelerde olan peygamberlerdir. Şu andaki dünyada bu bölgelerde olan peygamberler hakimdir. Mesela işte Tini de Buda derseniz onlar da çok büyük bir bölgeye hakimdir. Mesela şimdi bir Budizmi araştırın. Budizm'de zina haramdır.
Adam öldürmek en büyük günahlardandır. Hatta hiçbir canlıya kıyamazsınız. E, yalan söyleyemezsiniz. Yani bizim Kur'an-ı Kerim'deki yasakların hemen hemen tamamı vardır orada. E, yanlışları nedir? Buda, şey Allah'la kendi aralarına Buda'yı koymaları. İşte Nirvana'ya ulaşmak da bizim bizimkilere fena fillah diye geçmiş. Yani bizim bu e, tenkit ettiğimiz şeylerin çoğusunun kaynağı oradan geliyor. Ne oluyor? Allah'la kendi aralarına Buda'yı koymuş oluyorlar. Bu, bu Buda'nın suçu olmaz ki. İsa Aleyhisselam da koydular. İsa Aleyhisselam'la ilgili Kur'an-ı Kerim'de o kadar çok ayet olmasaydı biz de kim bilir neler derdik onunla alakalı. Çünkü Tanrı yapıyorlar. Şimdi insanların İsa Aleyhisselam'ı Tanrı yapması İsa Aleyhisselam'ın suçu değil ki. Bu sebeple dünyanın neresine gidersin? Mesela bugün de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i tanrılaştıran o kadar çok kimseler var ki. Mesela adam yazmış, Ali Osman Hoca çok iyi hatırlayacaktır. Diyor ki Hakikati Muhammediye diye bir arkadaşınız bir madde yazmış, onu hatırlarsınız. Diyor ki Allah'la Muhammed arasındaki tek fark bir paranın iki yüzü gibidir diyor. Yazı ve turası gibidir diyor. E bu adam Müslüman olduğunu söylüyor. Buyurun şimdi. Yani bu sapıklık bulaşıcı hastalık gibi bir yerde çıkmaya görsün. Çok çabuk yayılıyor. Onun için sürekli mücadeleyi gerektiriyor. Evet.